Arkadaşlar hepinize selam. Bugün oyunun en değerli karakterlerinden birinin belli başlı hem kendi mantığıma uygun tuzaklarını, kameralarını falan göstereceğim. Elimden geldiğince çıkarmaya çalışacağım ve elimden geldiğince size güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım. Yani işinize yarar içerikler çıkarmaya çalışacağım. Çok çalışacağım dedim. Neyse. Şimdi Split map'indeyiz. Ee, B tutar genelde zaten Cypher oyuncuları. Tek başına B'ye yollarlar. Ama karşı takımda genelde şu mantık olur. E, jetleri var ise kanka şuradan bir dash at. Cypher'ın tuzaklarını kır, girelim. Zaten kolay. Cypher'a tek dash'le mahvederiz. Şimdi belli başlı zaten kameralarında genelde şuralara koyuyorlar, şuraya koyuyorlar, şuraya koyuyorlar falan böyle tık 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 yapıp hemen kameralarını indiriyorlar aşağı. Sizin amacınız zaten genelde takım arkadaşlarınızın size yardıma gelmesini sağlamak. Hani siz sadece adamları yavaşlatmak için varsınız. Şimdi ilk tuzağımız şöyle hemen şuraya atıyorum. Şöyle biraz da yukarıdan. Tam şu şekil. Buradan geçen hemen yiyecek bunu. Tabi buradan geçen yemeyecek ama sizin amacınız adamları biraz telaşa sokmak olduğu için geçici de olsa telaşa sokabilirsiniz. İkinci tuzak şöyle, şuraya geçerse biri haberiniz olsun diye. Hani bunun sadece infonuz olsun diye. Aksi takdirde Jett bir dash atıyor. Burada adam mesela şöyle bir şey atmış. Şöyle bir şey atmış. Dash'le alayını kırıyor zaten şey. Kamerayı ben çok farklı düşünüyorum. Mesela şu şekil şöyle tam köşeye yapışabilecek şekilde en alta köşeye şöyle bakın. Şuradan siz çok az görüyorsunuz kamerayı. O da sizi çok az görüyor ama önemli olan info. Ve adamlar girdikten sonra da fark etmez. Yine e, takımın geldiğinde anlık kamerayı açarsın. Pingim çıktı şu an. Anlık kamerayı açarsın ve adamlar içerideyken bile info alabilirsin. Hani kameranızı illa şuraya koyup aa adamlar üç kişiymiş dört kişiymiş diye söylemenize gerek yok. Kameranızı hani yine buradan geldiklerini görürsünüz. Siz atıyorum şuradasınız. Buradan geldiklerini görürsünüz. Geliyorlar dersin takım arkadaşına. Geçersin sen artık daha geri bir yere. Adamlar burada tuzaklarla uğraşırken sen de sonra sizin takım gireceği zaman kameranı açıp buranın temizliğinden emin olabilirsin. Şu sayda şöyle şu alanı komple zaten görüyorsunuz. Bence gayet okey bir kamera ve hemen fark edilmiyor. Anca adamlar buradayken açarsan fark ederler. O da zaten takım arkadaşlarına gireceğin zaman açıyorsun. Q skill'ini e, adamları yavaşlatmak amacıyla yine kullanacağız. Şöyle şu bir, şu da iki. Düzgün atamadım. Yani şöyle atacaksınız işte. Ama bunun amacı ne? Size şöyle söyleyeyim. Adamlar girerken açmayacaksınız bunu. Bunu adamlar girecek. Bakın ben yine kendi kararlarımı söylüyorum. Bana mantıklı gelen şeyleri söylüyorum. Çünkü sizi hani bu şekilde B'yi full retake'e bırakıyorsunuz. Takım arkadaşlarınız geldikten sonra oynuyorsunuz. Adamlar ama zorlanıyor. Atıyorum adamlar girdi. Bunu açmadınız. Ee, siz hemen kameranızda gördünüz. Geri kaçtınız. Kameranızda açmadınız.
Gireceksiniz, tamam mı? Kameranı açıyorsun. Birini işaretledin. Sonra bunları patlatıyorsun.
Kafe, kafes tetiklendi.
Bakın. Burada adam varsa buranın güvenliğini pat pat alıyorsunuz ki bunun içinde adam varsa da vuruyorsunuz. Ee, şöyle tekrar atayım şunu.
Kafes tetiklendi.
Ee, bu tarafta da garajda da adam varsa görüşünü kesiyorsunuz. Kısa süreli sayıda temizleyebiliyorsunuz. Ben böyle düşündüm. B böyle bence daha kolay tutulur retake'e bırakılıp. Ha, agresif oynamak isteyen de nasıl oynar? Ya zaten agresif oynamak isteyen tuzağına atar bir tane buraya. Bir tane de işte şöyle atsın. Gider kamerayı, kamerayı almadım pardon. Kamerayı da şu şekilde atar. Görür. Infoyu alır. Çıkar. Ateş eder. Yani agresif de böyle oynarsın buraya. Ama agresif oynamayı tavsiye etmem. Dediğim pozisyonda ayarlarsanız bence retake'i her türlü alırsınız. Yine tabii ki de oyun tarzınıza kalmış. Bu safe bir oyun tarzıydı. Ki bence Cypher'la oynanması gereken en okey şekil budur. Şimdi Cypher'la normalde mid tutan pek olmaz ama yine tutanlar için e, bir tuzak şöyle atıyorsunuz. Böyle gördünüz. İkinci tuzağımızda şöyle basit bir şekilde şu köşeye doğru atıyoruz. Hatta şöyle biraz daha şey atılabilir. Buraya atıyorsunuz. Zaten buraya şöyle bilmezler. Hızlı girecekler buraya. Bu kısım hızlı girildiği için şu şekilde birine yakalandı. Arkadaşı devam etti. Arkadaşı da piklerken şöyle piklerken buraya yakalandı. Tuzaklar bu şekilde. Erken info almak için kamerayı direkt şuraya atıp şöyle bakabilirsiniz. Ama dersiniz ki ben erken info almak istemiyorum. Ben biraz daha safe'e oynayacağım. Şöyle şuraya şu şekil kamera atarsanız bence gayet okey bir kamera olacağını düşünüyorum. Veya burada şuraya da atabilirsiniz. Şu şekilde şuralara atabilirsiniz, yani adamların geç göreceği yerlere. Önemli olan sizin takımınızın ilerleyen dakikalardaki görüntüyü almanız. Yani illa her şey erken infodan ibaret değil. Sonuçta oyunun ortasında da adamlar nereden çıkacağı belli olmuyor. Orada adam Heaven'daysa ve sen late bir kamera açtıysan eğer ölmemeniz gerekiyor. Sizin önemli olan ölmemeniz. Late bir kamera açtıysanız ve adamlar şu, şu hizada şöyle şuradaysa gerçekten çok işinize yarayacak, takımınızın işine yarayacak bir kamera ki siz zaten takım karakterisiniz. Yani takımı gerçek sırtlayan sizsiniz yani aslında. Kill alamasanız da falan yani.
O kadar önemli olmaz siz kendi görevinizi yaptıktan sonra. Ee, bir Q'nuzu şöyle atmanızı tavsiye ederim. Diğerinde şöyle atmanızı tavsiye ederim ki e, adamları oraya gitmemelerini sağlayıp şuraya geldikten sonra bu tuzağa yakalandıktan sonra biri sonra bunu açmanızı öneririm. Böyle daha güzel olur. Onu dümdüz erkenden açarsanız e, adamların oradan girmemesini sağlarsınız. Erkenden dediğim adamları gördüğünüz gibi anladığınız gibi de açmayın. Adamlar yakınlaşınca açın. Adam aa burası temiz deyip buradan gitmeye devam edebilir. Tuzaklarınıza yakalanabilir. Bu Q'yu biraz daha late açıyoruz. Bu Q'yu biraz daha erken açıyoruz. Kamera ayarlarını da söyledim. Mid'i de böyle bence kolaylıkla tutabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. İlla tuzakları attığınız yerde oynamanıza gerek yok. Tuzakları atarsınız, orada arkadaşınız oynar. Siz de atıyorum iki kişi bir side'ı tutarsınız falan öyle. Çeşit çeşit şeyler yapabilirsiniz yani. Adamlar ezberlemiş, bir yerde tuzak varsa Cypher vardır. Adam tuzak görecek mesela. Bir bakacak Reyna flash'ı geliyor. Reyna flash'ı beklemeyecek. Çünkü Cypher tuzağı var. Zaten Q'nuzu her yerden patlatabiliyorsunuz aim koyunca. O da önemli bir detay. Şunu söyleyeyim, Cypher'ın bence normalde e, tuzaklarını A'ya atması çok saçma split map'inde. Gerçekten, çünkü buralarda yaptığı güzel şeyler her türlü burada yapacağı şeylerden daha kaliteli. Çünkü burada mesela bir bu tuzak var. Şöyle şu şekilde ping'den dolayı atamadım. Bir dakika, ping geçsin. Bir şu tuzak var. Ee, ama adamlar saydım burasına geçerse işe yarıyor. Ee, şu var. Erken info alabiliyorsunuz. Bu iki tuzak var yani. Diğerleri çeşit çeşit. Mesela bakın. Şu en fazla max şuraya gidiyor. Ha, göstereyim şöyle. Max buraya gidiyor. Bu işe yaramaz yani. Adam buradan gelir. Side'ın çevresini alır. Sonra buradan gelir. Bak şöyle canlandırayım. Geldim, side'ın kontrolünü aldım. Geldim hemen köşeye geçtim. Boyum, boyumu da şey oluyor. Ki o ara zzzz sesi geliyor rakibe falan. Bu kötü bir şey. A'yı tavsiye etmem hiçbir zaman ama bence budur. Rampaya atmak isterseniz de şöyle adamlar rampaya girdikten sonra yakalanmaları için atabilirsiniz her güzel bir şekilde. Kameraya bence en temiz kamera yeri şurası. Bakın e, adamlar tabi girdikten sonra şey yapıyorsunuz ama sonuçta kaç rampa kaç site girdiğini görebiliyorsunuz. Ve adamlar kamerayı fark etmez yani. Düşünsene, kameraya bakıyorsun, duvara falan bakıyorsun şöyle. Lan kamera yok, böyle bakıyorsun kamera yok. Sonra ama tabi biraz geç fark edilir. Elbet fark edilir. Kimse salak değil de biraz daha oyalamış olursunuz. Zaten sizin amacınız oyalamak. Biraz daha oyalamış olursunuz, yanlışlıkla attım. E, Q'larınızla tuzak attığınız yerlere şöyle bir Q'nuzu buraya atarsınız. Burada tuzak var. Bir Q'nuzu da buraya atarsınız ki buraya da bir şeyle tutabilin. Ufak da olsa. Bu şekilde böyle yapıp burada da kameranız Kameranız olduğu sürece bence burası da bu şekilde ki yani Cypher'ın A tutmaması gerekiyor. Diğer yerlerdeki bir attığımız traplere bakın, attığımız kameralara, attığımız e, şeylere, kafeslere bakın. Tavsiyem budur. Arkadaşlar hani ben bakmıyorum diğer yayıncıların şeylerine falan. Bu tuzaklar kendi mantığımla yaptığım tuzaklardı bu arada. Hepsi. Bence hepsi de süper tuzaklar. Hani takımda Cypher olsa ben bunu yapmasına gayet okeyim bu arada. Ekstra olarak profesyonel yayıncıların yaptığı tuzakları da gösterebilirim. E, hepsinden en iyilerine bakarım. En iyi kim nereye atmış? A bu B'ye çok iyi atmış. Ama A'ya o kadar iyi atamamış. A'ya da bu çok iyi atmış diye böyle hepsini editleyip size sunabilirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız çok değerli zaten. Her yorumunuza göre hareket ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside.